Ordu Büyükşehir Belediyesi çocukların ilgi duyduğu ve yetenekli olduğu spor dallarında onları geliştirmek ve yetiştirmek için başlattığı Ordu Yeteneklerini Arıyor projesi devam ediyor. 19 ilçede yapılması planlanan ve ilki Ulubey ilçesinde gerçekleştirilen projenin ikinci etabı Perşembe ilçesinde yapıldı.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Gençlik Spor ve Sağlıklı Yaşam Şube Müdürlüğü olarak düzenlediğimiz Ordu Yeteneklerini Arıyor projesi kapsamında ikinci adres olarak Perşembe ilçemizdeyiz. Burada futbol, basketbol, atletizm ve voleybol branşlarının dışında artı Perşembe ilçemize özel kano ve yelken branşlarını da getirdik ve burada 6-12, 6-14 yaş aralığındaki çocuklarımızın yetenek taramalarını yapmaktayız. Çocuklarımızın geleceğinde kendilerine özgü spor branşlarını tanımaları ve o branşlarla barışmaları adına yaptığımız bu çalışmaları bundan sonra Büyükşehir Belediye'miz öncülüğünde yapmaya devam edeceğiz.
Orada bir driblingimiz var. Sağ elle oradan çıkıyoruz. Oradan da sol elle çıkıyoruz. Oradan sağ elime topu alıp bak şurada şu kapağın oradan geldim. Buradan bir turnike. Kendi reboundımı alıyorum. Buraya geliyorum. Bir de buranın etrafından dolanıyorum. Buradan da bir turnike atıyorum.
Yapacaksın. Ben bitirişi de oradan sana.